Gözlerimde renk sustu. Sesimde ahenk. Bir sihirli el ile yoklandı talih. Çekildi dillerimden söz hevenk hevenk. Kapkara bir deryaya saplandı talih. Gökyüzü parçalandı. Dünyam karardı. Yüzümün rengi gitti. Mosmor morardı. Bahçemde gonca gülüm soldu, sarardı. Yerden göğe cefayla kaplandı talih. Yolla yöntem kayboldu. Sevgiler bitti. Avucumuzdan her şey kayıp da gitti. Yozlaşmış bir el bizi hüsrana itti. Çaresiz bir köşeye yaslandı talih. Olmadı. Olmadı hiç ömrümce sevincim, neşem. Ne düzüm belli oldu ne de bir köşem. Kalmadı elde bir şey, dostla bölüşem. Zincirlere vurulup paslandı talih. Ne desem, ne söylesem hiç kâr etmiyor. Çilem, derdim bir türlü dolup bitmiyor. Ömür gemisi artık düzgün gitmiyor. Elimde kayıp gitti, saklandı talih. Elimden kayıp gitti, saklandı talih demiş.